Ha, Ege değil. <laughs> İyi görünüşü.
Komutanım, hastaneye görüşüp arayacağım. Ben sizi gittiği yere aktardım şu an. Hastaneye görüşüp arayacağım. Yanındaydılar onlar. Ben de buradayım şu an. Kaçarken. Bir ya da iki komutanım. Netleştireceğim onu da. Anlaşıldı.
Ama arama yaparlar var. Tabii canım.
Götüreceğiz aracı. Ee, akabinde olay yeri raporunda bizden alırsınız. Bir şekilde nasıl olur bilmiyorum. Ve gönderirler bizim tarafından. Onun dışında savcıyla görüşeyim.
Vallahi arabayı çalmışlar oradan. Bizi telefon ettiler. O kadar duyduk.
Siz Germencikli misiniz?
Biz buralıyız. Dünür Germencik'ten.
Ha, anladım. Bu araba Germencik'ten çalınmış mı?
Çalınmış.
Anladım. Kimin çaldığı falan belli değil, değil mi?
Çarpmış, arabanın ön tarafı pert.
Olmaz olmaz.
Arabanın ön tarafı pert. Binilecek şekilde değil yani. Çekici mekici bir şeyin arkasına sarılması lazım.
Araba zaten
Vallahi arabaya gelmiş bu buraya direğe çarpmış. Dönmüş araba. Arabanın önü yok yani. Kapıla mapıla ön taraf bitik. Çekici, çekiciyle gelecek yani araba. Artık çok yani direkt. Vallahi öyle araba binilecek bir şekli yok yani. Beton direk.
Bir arka dingili var arabanın.
Ya, yerden, so yerden sonrası yok arabanın. Evet. Tamam, buradan buluruz şeyler. Ben söylüyorum yani. Hani şey.